Annem nasıl Celasun?
Öyle oturuyor abi. Nefes alıyor ama baktım. Çünkü Allah korusun abi.
Allah korusun. Şimdi senden bir şey isteyeceğim Celasun.
Ne dersen abi.
Çok gürültü yapmadan bir hastaneye git. Bizim durumu anlat. Sakinleştirici lazım. Annem kabul etmez. Ama Ayşe ile Karaca'ya mutlaka.
Titriyor değil mi hala?
Azer'le ne oldu Celasun?
Abi onu ben mi anlatsam bilemedim.
Sen ben yok Celasun. Anlat dediysem anlat.
Abi Karaca Azer'i öldürdü.
Çiçek. Git. Git oğlum. Oo. Of. Canım. Canım Karaca'm. Oh. Otur. Otur oğlum otur. Sıkıntı var mı?
Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır amca.
Doğru.
Sıkıntı yok. Hallettik. Kazasız belasız.
Nöbetçiler, vardiyadakiler falan.
Hepsini çıkardık. Da o insanlara bir şey olmaz değil mi? İşleri güçleri.
Yeni sözleşme yaptılar. Yani biz çalışacaktık ama fabrikamız patladı, ne yapalım?
Şu kadarcık şeyin yaptığı şeye bak ya. Bunlarla halledebilecek misin Ferhat?
Ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Biz niye direkt bunu alıp bunun arabasının altına yapıştırmadık?
Hiç acı çekmesin.
Çeksin. Çok acı çeksin. Acıdan ölsün. De. O zaman niye burada oturuyoruz? Niye gidip bunların sülalesine, tahlukatına teker teker girmiyoruz?
Paramı alma, canımı al. Onların düsturu bu. Bizim canlarımız kıymetli. Onların parası.
Bunlar nasıl insanlar amca ya?
Akın sana bir şey diyeyim mi? Bunun artık hiçbir önemi yok.
O zaman ne yapacağız peki? Bana bir şey ver amca. Bir şey söyle. Bir şey ver. Ben bir şey yapayım. Böyle duramıyorum.
Sana bunu bir kere söyleyeceğim. Sakin ol. Daha fabrikadaki yangın sönmedi. Arka arkaya vurursak aptallaşır. O zaman acısını anlayamaz hale gelir. Biz acısını çekmesini istiyoruz, öyle mi?
Öyle.
Dur. Bunu bir sindirsin. Devamı gelecek. Merak etme. Tamam.